Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir süreden sonra ben geldim. Nerelerdeydim? Niye bu kadar uzun sürdü YouTube'a video atmam? Neden uzun <laughs> zamandır YouTube'a video yüklemiyorum? Birazcık bunlarla ilgili sizinle sohbet etmek istiyorum. Aslında YouTube'a video yüklemek, video içeriği üretmek, devam etmek hep benim aklımda olan bir şeydi. Hep aklımın bir köşesinde. Ama istemek bazen yeterli gelmiyor. Zamanım o kadar kısıtlıydı ki benim. Çalışıyordum, işte hamilelik sürecim vardı. Daha sonrasında doğumdu, işte doğum hazırlığıydı, hamilelik süreciydi, onun hazırlığıydı vesaire derken ben bir türlü videoyu çekemedim. Bir süre ara vermek zorunda kaldım. Aynı zamanda daha sonrasında doğum yaptıktan sonra arkadaşlar biz tayin gördük, taşındık. Şu an burası taşındığımız yeni evimiz. Bu evimizde de aslında size bir sürü video <laughs> çekmek istedim. Ama dediğim gibi bebeğim küçüktü ve bir tane oğlum vardı. O yüzden çekemedim. Yoğundu benim için biraz. Şu an bile bu evi taşındık ama daha tam oturtamadığım şeyler var. Yani düzen konusunda biraz bazı şeyleri oturtamadım tam. Çünkü iki tane çocuk, bir tanesi 3 ay oldu. 3 aylık oldu bebişim. Diğer büyük oğlum da okula gidiyor. Onu okula bırak, sonrasında al, bebekle ilgilen derken şu an video çekmeye fırsatım oldu. Yani aslında dediğim gibi yaklaşık ben 11-12 aydır YouTube'a video çekmiyorum, çekemiyorum daha doğrusu. Doğum öncesi benim için yoğundu. Doğum sonrası bayağı bir yoğundu. Çünkü ben 7 günlüktüm. Doğum yaptıktan sonra 7 gün olmuştu. Ev bakmaya geldik biz. Evimizi baktık, tuttuk. Sonrasında 20 gün olmadan biz taşındık. Doğum yapmıştım. 20 gün olmadan taşındık. Daha sonrasında evi yerleştirme süreciydi vesaire derken bayağı bir uzun sürdü. Aynı zamanda ya dediğim gibi benim hep aklımda aslında YouTube çok istediğim, yani çok isteyerek yaptığım bir şey, bir iş benim için. Ama dediğim gibi ben hani çok yoğundum. İşte bir de tektim, yani tek başıma geçirdiğim için bütün bu süreci. Yanımda böyle bana yardım edebilecek annem, kayınvalidem ya da bir büyüğüm olmadığı için ben her şeyimi eşimle birlikte yaptık. Birlikte atlatmak durumunda kaldık. Şimdi müsait oldum. 24 Eylül'de bana YouTube'dan bir tane mail gelmiş. O maili ben 2 gün önce gördüm. Eğer YouTube'a video yüklemezsem iş ortaklığımı sonlandıracaklarmış. Ben bu mesajı 24 Eylül'de göndermişler. Ama ben 2 gün önce gördüm. Bugün 14 Ekim. Yani bir 10 günüm kaldı. <laughs> Eğer 10 gün içerisinde video yüklemeseydim iş ortaklığım sonlandırılacaktı. Aslında birazcık da o mesajı görmem beni birazcık video çekmeye yönlendirdi diyebilirim. Dediğim gibi YouTube'a <laughs> video çekmeyi hep istiyordum ama yeterli zamanı kendime bulamıyordum gerçekten. Şu an evdeyim. Şu an çalışmıyorum, izinliyim. İzinli olduğum için de işte evde günlük yaptığım rutin şeyleri, işte sabah oğlumu okula götürüyorum vesaire. Daha sonrasında yürüyüştür, işte kahvaltıdır, günlük rutin temizliklerdir, işte market alışverişidir. Günlük vlog şeklinde biraz ilerlemek istiyorum. O şekilde tekrar geldim, tekrar buradayım. Bundan sonrasında da fırsat buldukça burada olacağım. Ev turu çekmeyi düşünüyorum. Evimin turunu çekmeyi düşünüyorum. Ya daha öncesinde çekecektim ama dediğim gibi 7 günlüktüm, doğum yapmıştım. Ve biz bu evi o şekilde bulduk. O şekilde geldik. Yani o süreçte video çekemedim. Benim için çok şeydi. Zaten taşınma arifesi falan bayağı bir yoğundu yani. Yine çekemedim. Şu an küçük bir ufak tefek işlerim kaldı. Yani düzen yapmam gerekiyor birazcık evimde. Şurada arkamda görmüş olduğunuz dolap var. Oraları birazcık, şu üst tarafı birazcık düzenlemem lazım. Alt tarafı birazcık düzenlemem lazım. Oralar bayağı bir karışmış çünkü. Sonrasında ayakkabılık var. Onu düzenlemem gerekiyor. Zaten muhtemelen onları düzenlerken de size onların videosunu da çekeceğim. Bu videoyu yükledikten sonra sırasıyla gelecek olan videolar var. Hastane çantamı hazırlarken bir video çekmiştim. Aslında şu an çekmiş olduğum, editlemeyi bekleyen birkaç tane videolarım var. Muhtemelen o videoların hepsini bu neredeydim <laughs> uzun zamandır. Bu yani şu anki çektiğim videoyu yükledikten sonra yüklemeyi düşünüyorum. Öncelikle bu videoyu yüklemeyi düşünüyorum çünkü bu videoyu yükledikten sonra diğer öncesinde çekip editleyip yükleyemediğim videolarım var. Onları o zaman yüklemeyi düşünüyorum. Yani biraz bayağı bir önceden çekilmiş, yani yaklaşık bir 9 ay 10 ay öncesinden çekilmiş olan <laughs> videolar olacak. Onları yükleyemediğim için dediğim gibi doğum öncesi hazırlıktır, çalışma hayatıdır derken bir süre ara vermek zorunda kaldım. Ama artık dediğim gibi buradayım. Ben YouTube'a gerçekten Bir şeyler çekmeyi, bir şeyler üretmeyi, YouTube için, ya burada bir şeyler yapmayı gerçekten çok seviyorum. Çünkü çok istediğim bir platform. Zaten ilk başladığımda çok isteyerek başlamıştım. Ama işte elde olmayan sebeplerden dolayı bir süre ara vermek zorunda kalmıştım. Benim için öncelik ailem ve çocuklarım. O yüzden önceliklerimi onlara ayırmam gerekiyordu. Bir de bebeğim çok küçüktü. Daha 3 aydı. 3 ay oldu yani şu an. 3 aylık oldu. Ben bu süreci yani dediğim gibi bir büyüğüm yanımda olmadığı için eşimle birlikte atlatmak durumunda kaldım. Hamilelik sürecim de gene öyleydi. Aslında yani şöyle doğumda çekilmiş videolarım, fotoğraflarım bir sürü şey var. Ama bilmiyorum onları yükler miyim. Onunla ilgili şu an net bir şey söyleyemeyeceğim. Benim ilk olduğumda da doğum anımda işte onun ilk fotoğrafları falan bir sürü, videoları falan bir sürü var. Ama dediğim gibi ben onda da paylaşmamıştım. İkinci bebeğimde de paylaşır mıyım ilerleyen süreçte bilmiyorum. Duruma göre bakacağız. Yani kendimi hazır hissettiğim zaman, ya hazır hissettikçe, kendimi uygun, müsait buldukça, zaman ayırabildikçe YouTube için video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü zaten rutin yaptığım şeyler var artık. Yani evdeyim. Evde olduğum için sürekli bir şeylerle <laughs> uğraşmam gerekiyor. Market alışverişidir, işte günlük rutin temizliktir falan, bunları hepimiz yapıyoruz. O yüzden çıkıyor yani video. Markete falan gittiğimde falan işte vlog şeklinde, günlük vlog şeklinde, market vlog şeklinde, işte temizlik vlog şeklinde. Şu an o şekilde çekmeyi düşünüyorum. Yani elimden geldiğince günlük hayatımda birazcık yaptığım şeyleri vloglamak istiyorum. Uzun zamandır yapmak istediğim şeylerdi. İşte günlük rutin, bakım rutinleri, saç bakım rutinleri falan. Tabii ki dediğim gibi <laughs> yine çocuklardan ve işlerimden fırsat buldukça bunları çekeceğim. Yani sizlerin de böyle çekmemi istediğiniz içerikler varsa mutlaka söyleyebilirsiniz. Daha öncesinde de sizin yorum olarak belirttiğiniz içerikler üzerinden vloglar çekmeye, videolar çekmeye çalışıyordum. İşte birkaç tanıtım videosu gelecek. Bu arada onlardan birazcık bahsedebilirim. Karaca'nın Air Pro Cook onu almıştım. Ya daha doğrusu eşim almıştık. Karaca'nın Air Pro Cook kutu açılım videosu var. Onun çekilmiş bir videosu var. O daha sonrasında gelecek. Daha sonrasında birkaç video daha var. Kutu açılım videosu falan olacak. Bunlardan biraz şey yapabilirim. Tüyo verebilirim. Onlar gelecek. İşte halı falan yıkamayı düşünüyorum. Koltuk falan yıkamayı düşünüyorum. Temizlemeyi düşünüyorum. Onlardan vloglar gelecek. Öyle dediğim gibi arkadaşlar o şekilde vloglar çekmeyi düşünüyorum.
Şimdi bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben yeni bir sürece girmeyi planlıyorum. Yani kendim için bir şeyler yapmayı istiyorum. Artık yaklaşık bir buçuk aydır falan düzenli olarak yürüyüş yapıyorum arkadaşlar. Tabii bunları vloglayamadım, çekemedim. Benim için biraz yoğundu. Çünkü gece uykum falan çok fazla yoktu benim. Yani şu an yeni yeni uyumaya başladım. Bebek küçük olduğu için geceleri sürekli ayaktaydım. Bazen benim bebeğimin çok gaz problemi var. Gaz problemi çok olduğu için de geceleri hiç uyuyamadık yani. Şu an yine uyuyamıyorum. Hani gene çok uyanıyoruz ama önceki zamana nazaran birazcık daha iyi çok şükür. Ama yine gaz problemi çok fazla var. Damla kullanıyorum ben şu an. Onunla ilerliyoruz. Yorgun çok olduğum için böyle video çekemiyordum. Yani kendimi hazır hissetmiyordum. Çünkü sabah kalktığım zaman o kadar yorgun, sanki böyle hiç yani uyumamış gibiydim. Çünkü uyuyamıyordum. Bir iki saatlik ancak uykuyla. Sürekli kalk, işte emzir, altını değiştir, işte gazını çıkar, gazı çıkmıyor, onlarla şey yap falan. Gerçekten benim için yoğun ve yorucu bir süreçti ama çok güzel bir süreçti. Gerçekten anne olmak dünyadaki en güzel şey diyebilirim. Yani yorucu ama güzel bir şey. Benim iki evladım var. Allah isteyen herkese nasip etsin anne olmayı. İşte babaları da baba olmayı nasip etsin inşallah. Dünyadaki en güzel duygu ama işte tek olunca yorucu da oluyor aynı zamanda. Ama olsun. Her halimize şükürler olsun. Yani bu süreci bu şekilde atlattık. Şu an bebeğim 3 yaşında. İşte 3 yaşında diyorum. Ay Allah söyletti herhalde. 3 aylık oldu. Diğer oğlum da işte 4 yaşına girecek. Aralıkta doğum günü. O şekilde yani yoğun yorucu geçtiği için de biraz ara vermek istedim. Yani zaman ayıramadım dediğim gibi. Ama şu an zaten uzun zamandır istediğim bir şeydi. Video çekmek falan çok istiyordum ama gerçekten o şeyi ayarlayamadım. O mesajı gelen, YouTube'dan gelen mesajı gördükten sonra da artık Songül bir şeyler yapmalısın. Yani çünkü o iş ortaklığımız sonlanacakmış. Onun için o sürecini tekrar baştan almak istemedim. Yani o kadar uğraştım çünkü YouTube için ben. Çok emek verdim. O mesajı da gördükten sonra dedim Songül artık bir şeyler yapman gerekiyor. Yani günlük rutin olarak yaptığım şeyleri çekeceğim. Aynı zamanda ben 3 aydır hiç diyet vesaire hiçbir şey yapmadım. Sadece yediklerime içtiklerime dikkat ettim. İşte düzenli olarak su içmeye çok önem verdim, özen gösterdim. Ama şu an bebeğim 3 aylık oldu artık. Biraz diyet, tam aslında diyete yönelik de değil de daha sağlıklı beslenmeye yönelik bir program uygulayacağım kendime. Bunu da başlayacağım yani. Onun için alışveriş falan da yaptım böyle güzel bir şekilde.
Öyle bir sürece girdim. Yani bu süreci de belki sizin için çekerim vloglarım. O şekilde arkadaşlar, bundan sonra hep beraberiz. Dediğim gibi bir süre elimde olmayan sebeplerden dolayı ara vermek zorunda kaldım. Ama artık buradayım, sizlerleyim. İstediğiniz video içeriklerini yorum olarak yazarsanız ya da açıklama kısmına bırakacağım Instagram adresinden yazarsanız çok çok sevinirim. Artık sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Umarım videomu beğenirsiniz. Beğenirseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalımdaki diğer videoları da izleyip yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum. Hoşça kalın.